Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Şehoğlu. seksen dokuzuncu bölümümüze hoş geldiniz. Ee, ben bu bölümü çekerken seksen sekizinci bölüm YouTube'a yükleniyor oluyor arkadaşlar. Her zamanki gibi bölüm öncesi dosyamı yine oluşturdum. Bunu dersin altında bulabileceksiniz. Bu derste neler yapacağız hemen onu anlatayım size. Hatırlarsanız geçen ders e, makaleler ve videolar e, sayfalarını oluşturmuştuk. Bakın e, makalelerimiz ve videolarımız oluşmuştu. Burada fakat e, biz şöyle yapmıştık. Direkt e, makalelere tıklayınca listelemiştik. Yani şuradan hemen örnek olarak gösterecek olursak. Burada örneğin makalelere tıkladığımız zaman direkt bütün makaleler, bütün kategoriler, bunu tıkladığımızda alt kategorileri listeleniyordu. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? E, buna tıkladığımız zaman, yani şu e, büyüteç işaretine tıkladığımız zaman çıkan sayfaları yapacağız. Hem videoların hem makalelerin bu sayfalarını yapacağız arkadaşlar. Hemen geçelim kodlamamıza. Öncelikle burada bir klasör oluş, şey, dosya oluşturalım makaleler için. Burada nedir bu? Alt kat list diyelim. Alt kat list diyelim. Nokta P H P olsun arkadaşlar. Tabii şöyle bir e, hatamız oldu. Bunu burada oluşturmayacağım. Bunu ana inc dizininde oluşturacağım. Çünkü bunun içine çağıracağım ben. Bunu da hemen değiştirmek istiyorum ismini. Makale alt kat list diyorum. Uzun bir isim oldu. Daha sonra burada arkadaşlar hemen bakın bizim makale alt kat list şurasıymış. Hemen bir bakalım o sayfamız hangisiymiş. Makaleler ana kategori P H P. Ana kategori. Ben şimdi burada ana kategori diyor ama bakın alt kategorileri listelediğimiz için ben alt kat listeledim. Makale alt kat listeledim. Burada şu sayfamı açıyorum. Head kısmını kapatıyorum. Menüyü kapatıyorum yine. Login olmayacak. Bu bölüm zaten vardı. Şurada bizim için şu alan arkadaşlar. Bu alanı hemen kontrol C deyip alıp e, buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra burada hemen bölmeye başlayacağız. Hatırlarsanız biz bölmüştük burada sayfalarımızı. Burada hemen geliyorum. Yeni bir P H P file oluşturuyorum. İlk alanımız e, yorum alanı. Yorum alanını bölmeyeceğim. Bunu oluşturmayacağım bir daha. Bu global bir alan olacak bizim için. Aslında şu alanlara da biz e, şey yapabiliriz. Fonksiyonlarla dinamikleştirip tek bir sefer yazıp yapabilirdik ama ayrı ayrı yapalım. Kullanmasını da görmüş oluruz böylelikle. Şimdi burada arkadaşlar e, alt kat list diyorum. Ama ne bu? E, Burası left o alan olsun. Şöyle left diyelim. Veya direkt hiç sol alan diyelim. Sol diyelim. Şu şekilde. Bu bölümü oluşturduk. Hemen buraya geliyorum. Burası gitti. Aldık burayı. Sonra şu bölüm. Kontrol X diyorum. Şununla da bir işimiz yok şimdilik. Bunu buraya yapıştırdım arkadaşlar. Şunu hemen çekelim. Burası tamam. Alt kategoriler listelenecek burada. Daha sonra şu for kısmı var. Bakın bu for burada başlıyor. Bunun da kafası karıştı bu arada. E, sayfalamamız var bizim. Bakın. Sayfalama. Bunu da kullandık şeyde. Bunu da sayfaya çağıracaktık. Bunu nereye çağıracaktık hatırlarsanız. Direkt e, buraya çağıracağız. Şimdi oluşturacağımız sayfa. Yani şurayı komple alıyorum. Böyle. Kontrol X diyoruz ve boşaldı burası. Evet, tabii bir tane hemen şey oluşturacağız. P H P file makalelerin içine. Alt makale alt kat diyelim buna. Makale alt kat. Direkt. Ya da ortak olsun değil mi? Evet, ortak yapalım. Şöyle yapalım. Ee, alt alt kat diyorum. List sağ. Burası sağ olsun. Sağ olsun. Şöyle. Hemen şurada bakın değiştirdim ismini. Bunu buraya yapıştırıyorum. Şöyle. Ee, burada sayfalamamız nerede bizim? Hmm, sayfalamamızı silmiştik zaten. Tabii onu unutmuşuz arkadaşlar. Sayfalamamızı sildik. Sayfalamayı hatırlarsanız bakın hemen şurada makale list var bakın. Sayfalamayı ne yapmışız? Burada çağırmışız. Hemen bunu da burada çağıralım yine. Sağ alanda çağıracağız tabii ki de. Bu şekilde şöyle aralarını açık bırakalım. Save'leyelim. Bunu da save'liyoruz. Buraya geliyoruz. Burada ne yapmışız? Bakın hemen makalelere bir girelim, görelim. Bakın drop down menü, full kategori ve makale list bölümü. Üçünü çağırmışız. Yine aynen bu şekilde bunları kopyalıyorum. Hatta e, pardon, şunu bir önce bir yapıştıralım. Şunu bir yapıştırdım. Şöyle. E, diğer bölümlerimiz de var burada. Bakın. Bununla da işimiz bitti. Sayfalar çok olunca. Slogan bölümümüz var. Alalım. Slogan bölümümüzü. Daha sonra burada title bölümümüz var. Bunu da alalım. Ve yukarıya yapıştıralım. Bu, bu sayfayı oluşturmuş olalım arkadaşlar. Hemen bir gidelim. Linkimizi verelim. Nereye linkimizi vereceğiz? Tabii ki bir geri gelip şunlara linkimizi vereceğiz. Bunlara tıklayınca listelenecek. O da neredeydi hatırlarsanız? E, full kategorinin makale list. Şuradan bir gelelim. Evet, yerini bulamadık şu an. Buradaydı ya. Tabi burası, evet. Full kategori list demişiz. Şurada bakın linkimizi hemen düzeltmemiz lazım. Burası. Hemen düzeltelim. Index. Hatta nasıl bir link vermişim menüde ona bakayım. Ona göre vereyim hemen. Bir daha link yapımız için geri dönmeyelim. Aynen bakın şöyle site U R L vermişiz. Hemen geliyoruz. Site U R L index P H P gelen eşittir makale kat diyoruz. Makale kat diyoruz. Şimdilik arkadaşlar biz bunu yapacağız. Nasıl yapacağız? Ee, buraya bir alan daha koyacağız. Burada şey göndereceğiz. I D veya U R L göndereceğiz. Bu şekilde bunu listeleyeceğiz. Hazır buraya gelmişken şunları da düzeltelim. Hemen şöyle bunları da alalım buradan. Bu şekilde yapıştıralım. Bunu da düzelteceğiz çünkü. Görelim bir de hani ne oluyordu ona bakalım. Şimdi buraya tıkladım mı zaten alt kategorileri listeliyorduk. Buraya tıkladım mı direkt makaleleri listeliyorduk. Dolayısıyla bu şurası makale alt kat diyeceğiz. Yani bu alt kategorideki makaleleri listeleyecek bize. Bu da bu kategorideki makaleleri listeleyecek. Genelde makale listeleme olacak. Hemen e, işimiz şu an bitmedi. Hemen geliyoruz şu index P H P'mize. Bakın burada. Burada makaleler vardı. Makalelerin altına şunu kopyalayalım, yapıştıralım. Burada neymiş linkimiz? Linkimizi hemen bunları kapatalım. Page title, header, menü kalsın, hakkımıza gitsin. Makale list gitsin artık. Ee, bununla da işim bitti. Gitsin. O halde bu da gitsin.
Şu da gitsin. Şu da gitsin. Şimdi biz buraya ne göndermiştik? Makale alt kat. Makale makale kat göndermiştik. Pardon, makale kat gönderdik. Makale kat hangi neyi çağırıyordu burada bize? Makale alt kat list P H P'yi çağırıyordu. Makale alt kat list P H P'yi çağırıyordu. Burada ne vardı? Makaleler. Yine makaleler kalacak. Makaleler değil artık. Burası makale alt kategoriler diyelim. Kategoriler olsun. E, save'lediğimize göre hemen e, pardon bir yenileyelim, gidelim. Tıkladık. Bakın tabii şu linki alamadı. Hemen şurada bir yenilemem lazım. F beş diyelim. Hmm, bunun linkini mi vermemişiz? Aslında verdik linkini. Hemen buradan gidelim bakalım. Yanlış yerden gittiğimiz için mi öyle oldu? Evet, biraz öyle oldu. Yanlış yerden gittiğimiz için. Buradan hemen tıklıyoruz. Bakın hemen ne dedi? Makale alt kat list makale bilmem ne, hemen bize include hatalarını verdi. Hemen gidelim. Niye böyle bir hata vermiş bu adam bize? Include hatamız buradaymış. Makale alt kat list değil diyememişiz burada list. Hemen name diyelim. Şunu bir düzeltelim. List olsun. Şimdi yenileyelim. Makale kat geldi ama makale alt kategoriler. O da niye böyle oldu? Hemen ona da bakıyoruz. Bakın. Şunları henüz değiştirmedik. Hemen alt kat list tire sol alt kat list tire sağ şeklinde bir verelim bakalım. Düzeldi mi? Evet. Makale alt kategorileri geldi. Alt kategorilerimiz geldi. Buna tıklayınca e, artık şeye gideceğiz. Direkt şu makale listeleme sayfasına gideceğiz ama bu ders değil arkadaşlar. Hemen bunun aynısını videolara da uygulayalım. Şu sayfalarıma bakın. İki tane sayfam var. Bunları kopyalıyorum. Hemen paste yapıyorum buraya. Alt katlar kalacak. E, aynısından bir kopyalamayalım. Yeni oluşturalım. Include diyoruz. P H P file diyoruz. E, video Hemen bir videoların yapısını göreyim önce. Nasılmış? Geldim. Videolara tıkladım. Videolarda da aynı mantık var. Tamam, güzel. Hemen video diyoruz. Ne yapmışız? Video alt kat list. Alt kat list dedim. Videolar sayfam, video alt kat sayfamı şunu yani nerede? Şunu ana kat. Bunu çağırıyorum. Menümü kapatıyorum. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Derslerimiz çok uzun oluyor. Hemen yapıyoruz bu şekilde. Yorum gitti. Çağıracağız. Sol blok videolar için. Sol blok hemen neredeymiş? Şu. Bunu kontrol X diyorum. Sol. Kontrol A V diyorum. Düzeltiyorum. Şöyle bir save'leyelim. Daha sonra hangi bloğumuz varmış? Geliyorum. Şöyle bir kapatalım. Sağ blok. Kontrol X diyorum. Ee, hemen sağ sağ sağ. Kontrol A diyorum. Kontrol V diyorum. Sayfalamayı götürüyorum. Sayfalama gitti. Sonra hemen şuradan bir açalım. Oraya sayfalamamızı çağırıyorduk. Kodlama yapmamak için. Hemen bakın sayfalamamı çağırıyorum. Sağın altına sayfalamamı çağırdım. Şöyle. Bunları da düzenleyelim. Bu şekilde. Bunu save'leyelim. Bunları zaten save'lemişiz. Bunu da bir save'leyelim. Önce boş olsun. Tabi bu arada linkimizi vermiş miyiz? Ona bakalım. Evet, linkimizi vermemişiz. Hemen videolar linkin içindeydi şurada. Videolara geliyoruz. Neymiş? Full kategori list. Videoların altında full kategori liste geliyoruz. Buna da aynı makaledeki gibi. Bakın bu alanları önce bir kopyalayalım. Şurayı hiç uğraşmadan şu bölüme yapıştıralım. Bu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapıştıracağım alan var. O da şurası. Bunu da alıyorum. Kontrol C, Kontrol V. Şimdi düzenleyelim. Makale değil artık. Ee, bir video olacak burası.
Burası da video olacak ve bunları hemen yapıştırıp save'leyelim. Burayla işimiz bitti. Hangi sayfaları çağırıyorduk? Hatırlarsanız bunları aynen çağırıyoruz ama şu şekilde çağırıyoruz. Hemen şuradan makale alt kat listi bir açalım. Bakın alt kat list dropdown bunlar varmış. Hemen hatta container margin top hemen bakalım. Orası da aynı bizim için. Bununla işim bitti. Ee, geliyorum. Bununla işim bitti. Alt kat. Video alt kat. Her şey aynı bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hepsi aynı. Öyleyse direkt Kontrol C, Kontrol A, V yapıyorum. Ama şu bölümler videolar olacak. Videolar, videolar, videolar olacak. Ee, hemen indeksimize geliyoruz tekrardan. İndeks. Ee, bunu birebir kopyalıyorum. Videoların altına geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Burada video kat olacak. Burası videolar olacak. Bu da videolar olacak. Bu da video olacak. Bu şekilde. Hemen bir gidip bakalım. Şöyle bir basalım. Yenileyelim sayfamızı. Bakın alta geldi hemen video kat. Tıkladım. Videolar alt kategori. Video alt kategorilerin hepsi listelendi. Videolarımız da burada var arkadaşlar. Sayfalamamıza geldi. Page title'ımız, sloganımız geldi. Makalelere gidelim. Makaleler. Makaleye alt kata tıklıyoruz. Hemen tık tık işte alt kategorilerimiz listelendi. Burada bu kategoriye bağlı. Bakın burada alt kategoriler diye başlık attığıma bakmayın siz. Burada işte P H P kategorisi geliyorsa P H P kategorisi olacak. Daha sonra buna tıkladığımız zaman P H P'nin altındaki alt kategoriler gelecek. Bir sonraki dersimizde bunları yapacağız arkadaşlar. Dersi uzatmak istemiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.